Hello, yine ben. Bugün kargolarım gelmiş. Bugün onlara bakacağız. Parfüm falan almıştım. Hadi geçelim. Şöyle hızlıca paketleri bir göstereyim. Şimdi bunları açıp geliyorum ben. Kargoları açtım. Şöyle bir şeyler. Beyaz tweety tişört, uzun taytların üzerine giymek için. Şöyle tweetili mavili crop. Yine tweetili eşofman. Şöyle bir taç. Tarak, meşhur tarak. Şöyle yine uzun bir e, tişört pembeli. Küpe. Mor telefon kılıfı. Ben buna bayıldım bu arada. Şuradaki aparatına falan. Saç, tırnak, cilt için e, vitamin. Zara'nın o meşhur parfümü. Bunu sırf meraktan aldım. Aşırı merak ettim. Çok övüldü. Yine şeffaf ve mor pembe karışımı manzaralı bir kılıf. Buna da bayıldım. Yine bir kılıf daha. N harfli. Tekrar N harfli bir kılıf daha. Kadife bu. İsmimin baş harfi olan şeylere bayılırım. Bu yine bir telefon kılıfı daha. Açık kahverengi ve üç boyutlu e, şekilleri var. Bayılırım kahveye. En sevdiğim şey. Yine bir telefon kılıfı daha kahveli. Sırf kahveli olduğu için aldım. Bu model farklı bir desen, daha önceden bende vardı. Sırf bunu kahve olduğu için aldım. Ve tabii ki de vazgeçilmezim Küen. <laughs> Nivea'nın lip balmı. İki tane bunlardan. Bunları da çok görüyordum keşfetimde. Biraz bunu açıkçası meraktan aldım. Çok övülüyordu. Ve oje. Şu şekilde. Ben şahsen rengine bayıldım, bayıldım, bayıldım. Helal oje diyorlar ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Ve ojenin yine ruju. İkisi birlikteydi set olarak. Ve tabii ki o meşhur güneş kremi. Kiko'nun e, glossları. Şu on yedi numara. Bunu çok merak ediyordum. Ve yine kırmızımsı bir gloss. Bu da on bir numarası. Çok tatlı. Biraz da pembe tonu. Ordinary'nin meşhur serumları. Şu şekilde. N harfli kolye. Üstünde tacı var. En sevdiğim. Şöyle bir küpe. Minik. Tatlı duruyorlar. Yine şu şekilde bir küpe. Ve matara. Bu mataralar içinde pipeti de var.
Şu aşırı minik ama bu ne işime yarayacak bilmiyorum. Tek seferde bitiriyorum ben bunu. on yedi numara çok güzel bu arada, ben çok beğendim. Simi falan çok parlak ve nude renk olarak. Bu da on bir numara. Bunun glitterı çok güzel değil ama gündelik kullanılır. Ben buna bayıldım. Hem doğal duruyor hem de kokusu muhteşem. Övüldüğü kadar gerçekten varmış. Bayıldım. Net bittikçe alacağım ürünlerden net.
Benim de bittikçe kesinlikle alacağım ürünlerden.
Biz buna bayıldık, bayıldık. Hem kokusu çok güzel hem dudakta duruşu. Nude renk duruyor.
Soft bir duruşu var.
Evet, kuzenim de dediği gibi soft bir duruşu var. Çok harika bir şey.